Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri, ben Hüseyin Çetiner. Bugüne kadar olduğu gibi yine sokak röportajlarım tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de tarihi ilçelerimizden birisi olan Üsküdar'da, Üsküdar'dayız. Vatandaşlarımıza son bir sene içinde her şeyin fiyatı iki misli arttı. Bu durum sizin ekonominizi nasıl etkiliyor diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. İyi seyirler. Bir sene içinde her şeyin fiyatı en az yüzde yüz arttı. Bu durum sizi nasıl etkiliyor?
Ya nasıl etkiliyor var mı kardeşim? Pazara çıkıyorsun, enflasyon yirmi beş. Aldığım, aldığın maaş verdiği altmış yetmiş lira o gelecek aya kadar cebindeki paradan da gidiyor. Sermayeden gidiyor. Bırak şey cebinde.
Alım gücü düşüyor haberi.
O düşüyor tabii.
Ne olacak bu halimiz?
Ne olacak arkadaş? Her şeyden önce bir devletin şey olması lazım. Sen söyle. Üretim olması lazım. Üretim olmadı mı? Üretim olmadı mı o devlet kalkınmaz. Sevgili kardeşim.
Her şey üretim.
Her şeyi ithal, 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 ithal. Nedir bu İtalya?
Nereye kadar?
Her şeyi ithal yiyoruz.
Doğru. Efendim?
yüzde yüz değil, daha fazla arttı.
Daha fazla. Biz en baş
Gerçekten öyle. Ben yani şu anda sekiz yüz elli milyon e, engelli maaşı alıyorum. Yani bir sene öncekine şu anda e, a, parayı çekiyorum ve bitiyor.
alım gücü.
Emin ol nereye gittiğini fark etmiyorum ben.
Düştü alım gücü yarı yarıya.
Ya o kadar düştü ki anlatamam. Yani zaten meyve falan yiyemiyorsun.
Yüzde yüzden daha mı fazla sizin size göre?
Bana göre yüzde iki yüz üç yüz artan bile var yani. Çünkü ben o kadar çok geziyorum ki marketleri falan o kadar çok dolaşıyorum ki.
Fiyatlardan haberdarsınız.
E, fiyatlar değişti. Sonra e, iki bin ikide kendimize yetebilecek yedi ülkeden biriydik ama e, her bakımına, kuru bakliyat mesela, emin olun şu anda ülkemizin ürettiği hiçbir şey yok ve bu içler acısı.
Tarım bakımından
Şuradan Carrefour'a gidin ya da özür dilerim şey adı vermeyeyim. Herhangi bir yere gidin. Bakın bakalım kendimize ait ne var acaba? Hiçbir şey, hiçbir şey yok.
kalmadı.
Şimdi abi e, güzel, çok güzel bir soru sordun. Ben e, altı kardeşim ben. Senede bir defa bir fındığa gidiyoruz. Her sene bir kardeş topluyor fındığı.
Karadeniz'e.
Evet, ben bu sene fındık paramla bir araba almayı düşünüyordum geçen seneden. Araba paraları yani yirmi milyar araba oldu yetmiş milyar lira. Her şey üç katını, dört katını geçti ya. Ne yarı yarıya, dört katını geçti.
İşe yaramadı fındık.
Yaramadı. Şimdi bugün e, balık pazarının içindeyiz. E, bir kilo balığın, evet şu anda otuz milyon lira hamsinin olduğu yerde. Bugün iki bin dört yüz lira maaşla çalışan bir adam dört kişilik bir aile ne kadar balık alıp yiyebilir ayda?
Hamsi nasıl yiyecek?
Ya yiyemez abi, mümkün değil artık.
Nasıl etkili bu fiyat artışları size, ekonominizi?
Yani her şeyi alamıyor musunuz yemek için?
Şimdi abi iki bin dört yüz lira maaş verildiği yerde seksen lira yevmiye yapıyor. iki bin dört yüz lira maaş verilen bir yerde ne kadar geçinebilir? bin beş yüz lira ev kirası olmuş. Elektrik, su, doğalgaz bunlarla beraber iki bin iki bin iki yüz lirayı buluyor. Yani giderimiz. Cebimize kalan üç yüz lirayla günlüğü on liraya düşüyor. Buradan bir kilo balık alıp yeme şansımız var mı? Sana soruyorum.
Ya AK Parti'ye oy verenler her şey güllük gülistanlık tablo çiziyor.
Mümkün değil yani.
Onlar bilerek mi yapıyorlar? Paçalar.
Şimdi abi AK Parti'ye gücünü ben demin bir şey söyledim, söylediğin sorunun cevabı bu. Dedin ki işte yap işlet de modeli. E tabii ki AK Parti'den iş almış, yapıyor işini. E, ömür boyu işletecek kadar para da kazandığı için onun için problem yok.
Para kazanıyor. Kime bağlıyorsunuz sebepleri?
E, bu durum bizleri direkt hayatın içinden etkiliyor. Şuradan markete gittiğimizde bile artık böyle her şeyi didik didik seçerek almak zorunda kalıyoruz. Ee, evet yani bunun sorumlusu tabii ki hükümettir. Kim olacak yani?
Ne içinde her şeyin fiyatı en az yüzde yüz arttı. Bu durum sizin ekonominizi nasıl etkiliyor?
Felaket. Felaket.
Mesela bir örnek verebilir miyim? Kaç paraya ne oldu? Dikkat çeken ne var?
Yani peynir fiyatı yirmi beş otuz lirada kırk lira elli liraya çıktı yani. İki katına çıktı.
En basiti peynir fiyatı.
En basit evet. Zeytin fiyatları öyle keza. Ekmek, ekmeğe bile dün zam geldi. Bilginiz yok herhalde değil mi?
Var var. Haber iki oldu, evet.
Ekonomi şey tavana vurdu, yere vurdu.
İstediğiniz her şeyi alamıyor musunuz? Nasıl?
Yani e, para var ama e, seksen üç milyon nüfusun beş milyonda para var. seksen sekiz milyonu da az var.
yetmiş sekiz milyona.
E, altmış milyonu aç duruyor.
Kaç duruyor? Ne olacak bu durum?
E, iyi olur.
İyi olur.
E, karamsar değiliz.
Karamsar değil.
Bu e, ehliyet, ehliyetsiz kişilerin e, siyasete gelmesindendir.
Fiyat artışlarına mı bağlıyorsun?
Ona bağlıyorum.
Ne olacak bu artışlar?
Ya e, e, ne olacak? Vallahi sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Yani bilmiyorum ki.
Seçim olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanmak istersiniz?
Benim bir milyon tane oyum olsa hepsini AK Parti'ye veririm.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi efendim?
Evet, neden Adalet ve Kalkınma Partisi? Ee, çünkü ben Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Onun samimiyetine güveniyorum. Başka soracağınız bir şey var mı?
Var. Son bir yılda birçok şeyin fiyatı yüzde yüz arttı. Bunu neye bağlıyorsunuz? Sizi nasıl etkiliyor? Art fiyat artışları.
Vallahi bir ekonomik kriz, ufaktan bir şeyler var. Yaşıyoruz biliyorum yani bunu e, sadece biz yaşamıyoruz. Dünyadaki bütün devletler bu ekonomik krizi yaşıyor. Siz şimdi neyi sormak istediğinizi ben tam olarak anlayabilir miyim?
Fiyat artışları diyorum yüzde yüz oldu.
Evet.
Bu sizin ekonominizi nasıl etkiliyor diyorum.
Soruyu şöyle sormanız gerekmiyor mu sizce? Oluyor mu, nasıl artışlar? Siz oldu diye soruyorsunuz bana. Bence olmadı.
Öyle.
Mesela peynir otuz liraydı ben alıyordum. Aynı peynir şu an altmış lira.
Evet.
Daha örnek verebilirim isterseniz.
Şimdi Şimdi siz bana Recep Tayyip Erdoğan'a neden AK Parti'ye oy verdi mi diye sordunuz.
Ekmek bir liraydı iki lira şimdi. O bir soru, o bitti.
Doğru. Şimdi ben şöyle bir soru sorayım.
O bitti.
Şimdi P K K onu sevmediği için, e, Avrupa onu sevmediği için e, ben seviyorum.
Kamera bakarak konuşur musunuz?
Fark etmez. E, ya ben onu çok seviyorum, onun için oy veriyorum.
Bizim hiçbir sıkıntımız yok.
Evet, evet, evet.
Biz sevebilirsiniz. Fiyat artışları sizi o zaman etkilemiyor olur.
Etkiliyor, etkilemiyor ama ben onun samimiyetine güveniyorum. Onu lider olarak görüyorum. Ömrümün sonuna kadar da onunla devam edeceğim.
Kötü. Ekonomik olarak çok kötü açıkçası söylemek gerekirse. Evet. Aynı yani şu eski gelirimizle yaşayamıyoruz ya. Ay sonunu denk getiremiyoruz.
Alım gücümüz düştü.
Aynen öyle.
Efendim her şeyin fiyatı bir yıl içinde yüzde yüz arttı. Bu durum sizi nasıl etkiliyor?
Çok etkiliyor. Biz emekli aylığıyla yaşıyoruz. Çok etkileniyoruz şey yap.
Bir örnek verelim mi? Mesela geçen sene peynir kaç paraydı, bu sene kaç para? Ne de en çok ne fiyat arttı?
Her şey pahalı yavrucuğum. Pahalı, zam olmayan bir şey yok ki. O kadar zor geçiniyoruz ki. Çocuk, torunlarım var okulda. Onlara zorla şey yapıyoruz. Onlara bir şey alıp da veremiyoruz. Yazık değil mi?
Zar zor. Zar zor geçiniyoruz.
Yani zar zor geçiniyoruz.
Peki efendim.
İlaçlarımızı alacağız, paramız yok şeyimiz. Bu koronanın yüzünden de hastanelere gidemiyoruz. Tansiyon ilaçlarımızı alamıyoruz, şey edemiyoruz. Ne olacak bilmiyorum.
Birçok ürünün fiyatı yüzde yüz arttı geçen seneden bu yana.
Artmayan bir şey kalmadı ki.
İşte nasıl etkiliyor bu sizin ekonominizi?
Ya ekonomik olarak hük- hükümetin de yanlışlıkları var.
Evet.
Hükümetin de, he, hükümetin de yanlışlıkları var.
Sizi nasıl etkiliyor bu durum? Artışlar.
Ya et, ya her şeyi etkiliyor. Bir tek beni değil ki. Bir tek beni etkilemiyor bu.
İşte
Her şeyi etkiliyor. Bütün insanları etkiliyor. Bütün ülkeyi etkiliyor.
evet.
Mesela ben Beşiktaş'ta oturuyorum. Ufak çocuktum o zaman. Orada tütün fabrikası vardı. Şimdi otel olmuş.
Tekrar fabrika.
Türkiye, he, şimdi Türkiye'de mesela ben e, tütünle yetiştik biz, büyüttü babalarımız, analarımız. Tütüne, e, tütünü kaldırdılar. Ama dışarıdan tütünü getiriyorlar ülkeye. Nasıl olacak?
Yani sigara, sigara kalkmadı ama bizim tekellerimiz gitti.
Tekellerimiz gitti, fabrikalarımız gitti. Bizim memlekette de iki üç tane fabrika vardı.
Malatya'da vardı yok oldu. Cibali'de vardı hastane oldu dediğiniz gibi doğru.
Ben Hatay'da bir Yayla Dağı'nda birkaç tane tütün fabrikası vardı. Depoları gitti. Tütün yerleri gitti. Ya giden yerde ne olur? İnsanlar perişan oluyor.
Otel oldu, hastane oldu vesaire.
İyi olmadı.
İyi olmadı.
İyi olmadı tabii.
Efendim son bir yıl içinde her şeyin fiyatı yüzde yüz arttı. Bu durum sizi nasıl etkiliyor? Kim sorumlu bundan?
Ya ha, e, iktidar sorumludur. Ben mi iktidarı yönetiyorum? Ben mi bu halk? Kim bu halkı yönetiyorsa o sorumlu odur. Sorumlu odur kardeşim. Ya kim bu ülkeyi yönetiyorsa bu açlık, bu sefalet, ya her bu halkın geçmesine bir seyret burada. Hiç kimse yüzü gülüyor mu? Hep böyle gidiyor. Ben evime akşam ne götüreyim? Bir tane insanın yüzünü güldüğünü bu yolda gördüğünü gördün mü? Geçtiğini gördün mü?
E bundan daha açlık, sefalet ne, ne, ne olacak?
Halk mutsuz.
Ya umut vermedi ki umudum olsun. Ben şu an hiçbir şey önümde göremiyorum ki.
E Marmaray var diyorlar, metro var.
Ya Marmara ekmek mi veriyor bana? Fabrika mı kurdu? Ya e, teşrif. Yani iş diyorum ya. Ya zenginleri fabrikaya kurdurtursun. Ben de bir devlet kursun. Ya arkadaş beton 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 nereye kadar? Nefes alamayacağız. Ha bugün yarın İstanbul'da kimse nefes alamayacak.
Evet.
He? E bağırma. Ben konuşayım sen de gel e, düşünceni şey yap.
Buraya söyle, doğru.
Yani böyle bağırmayla çağırmayla alışmışsınız insanları susturmaya.
Vallahi bu durum, ben de fotoğrafçılık yapıyorum. Ee, biz de beş altı aydır çalışmadık zaten. Doğru düzgün de işlerimiz yok. Biz de işte düğün sektöründe falan e, iş yapmaya çalışıyoruz. Ya tabii ki mağduruz. Ya benim iki tane de çocuğum var. Ya bebek yeni oldu, ikiz.
Hem ikiz hem de bebek.
Evet. E,
Bunlar büyükten daha çok masraflı. Bezidir, mamasıdır.
çok masraflı. Yani bakıyorsun Avrupa ülkelerinde e, kalkıp da yüz milyar euro, seksen milyar euro, üç yüz milyar euro dağıtan ülkeler var. İşte Almanya, Fransa örneğini gösterebilirim. Ya bizim ülkemizde kalkıp da seksen üç milyona biz yirmi beş milyar lira para dağıttık diye e, övünmeye çalışıyorlar. Artı e, bize I B A N gönderiyorlar. Bizden para istiyorlar. Yani halktan, bize dedim kendime değil yani halktan değil, herkesten istiyorlar. Yani evet. Yani herkesten istiyorlar. Bu çok yanlış tabii ki. Devlet bu zamanda halkının yanında olması gerekiyor. Yani benim tabii benim kötü zamanımda, benim yokluk zamanında devlet yoksa devlet niye var? Devlet dedin zaten halkın bizzat kendisi değil mi? Bizim vergilerimizle ayakta duruyorlar.
Her şeyin fiyatı yüzde yüz artı en az. Bir genç olarak bu durum sizi nasıl etkiliyor?
Ben evliyim, iki tane çocuğum var benim. Ee, hani tek başıma çalışıyorum. Aldığınız maaş hani e, özel sektördeyim ben.
Ne işinde çalışıyorsun efendim?
Hı. Şimdi şöyle, zaten gelir gideri karşılamıyordu. Bundan e, iki sene önce de karşılamıyordu. Ha, almış olduğunuz zama göre konuştuğumuz zaman e, sizin de söylediğiniz gibi yüzde elli zam oldu diyorsunuz ya.
Yüzde yüz artı her şey efendim. Peynir otuz altmış olmuş.
Ha, e, yüzde yüz.
Zeytin yirmi beşte elli olmuş.
Yüzde yüz artıyor. Asgari ücrete ne kadar zam geldi?
İşte asgari ücret neydi?
Yüzde olarak.
iki bin yirmi idi, iki bin üç yüz oldu. Yüzde on bile gelmedi.
Yani yüzde on, yüzde on iki zam geldi.
Evet.
Sizce bu doğru bir şey mi? Ya ben ha bence doğru değil.
İşte burada sorar bir soruyoruz. Siz söyleyin.
Hiçbir şekilde doğru değil. Hadi bu sadece e, şu an hani sadece evin tüketiminden bahsediyoruz, gıdalardan bahsediyoruz.
Peki nasıl geçiniyorsunuz? İki çocuk var genç yaşında. Evlisiniz.
Valla bu dev bu devir aile desteği olmasa zaten ya hırsızlık yapacaksınız, e, geçinemezsiniz, mümkün değil.
Nasıl geçiniyorsunuz? Aile desteği mi var? Geçemezsiniz.
Hani ya kötü yola düşeceksiniz ya da e, hani farklı yollardan artık gelirini sağlayacaksınız.
Kapatacaksınız onu, başka çare yok.
Yani Allah yardım etsin. Hani ben tek çalışıyorum. İki kişi çalışanlar da aynı durumda. Hani ne kadar çok geliriniz olursa ona göre bir gideriniz oluyor sonuçta. Sonuç olarak karşılanmıyor hiçbir şekilde. Yani gelir gideri acayip bir şekilde bir dengesizlik var.
Sıkıntı o zaman.
Ya iki bin üç yüz lira maaş alıyorsunuz.
Kira en ucuz bin beş yüz lira aşağı yok.
Sadece bin beş yüz lira kira veriyorsunuz. Ortalama bin lira fatura ödüyorsunuz.
Bir çocuk var.
İki tane okuyan öğrenciniz var.
Servis vereyim neyse.
Ha, devlet bir de yardım ettiğini söylüyor öğrenciler için mesela okullara e, s- kitaplar hazır deniyor değil mi? Biz öğrencilerin kitaplarını bile veriyoruz deniyor değil mi?
Evet.
Ama e, bütün okullarda şu anda bu kitaplar akılsız, akıllı kitaplar satılıyor bir de.
Kaynak kitap istiyorlar.
He, kaynak kitap istiyorlar. Almazsanız da diyorlar ki sizin çocuğunuz gelişmeyecek.
Mecbursun. Zaten bir herkes almış, senin alma psikolojisi bozuluyor.
Mec- mecbur. Kesinlikle. E,
Ben kendim iki bin beş yüz lira kitap aldım çocuğuma.
heh, işte e, e, bu, bunlar da en basitleri.
altıncı sınıfta.
Hani konuşulacak o kadar çok şey var ki hastanelerle böyle.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Ha, ne olacak? E, şimdi hast adım başı özel hastane var değil mi? Neden var?
Para kazanmak için.
Biz bu kadar e, para kazanamıyoruz ki özel hastaneye gidelim. Hani bir e, göz randevusu alamıyorsun, kulak için, diş için hiçbir şekilde alamıyorsun tabii.
Devlete.
En fazla yirmi gün sonra, otuz gün sonra sana gün veriyor. Yine arıyorsun.
Sıkıntı diyorsun sağlıkta.
Bir, hep sıkıntı her